Lan adamlar ne güzel futbol oynuyor be. Helal olsun vallahi var ya. Lan bir de gel Türkiye'ye bak. Hiçbir takım top oynayamıyor bile. Barbie hayatım çay koyar mısın bana?
Yemek yapıyorum zengin, görmüyor musun? Kalk kendin al çayını, Allah Allah, sinirlenmeye başladım bak. Sabahtan beri oturdun orada maçı izliyorsun. Sana yemek yetiştireceğim diye benim burada başım ağrıyor, Allah Allah.
Aman be Barbie. Vermezsen verme Allah Allah.
Of ya, bilgisayar oynamaktan da çok sıkıldım. Babamdan araba istesem verir mi? Hadi gidip bir deneyelim bakayım. İnşallah verir. Baba baba arabayı alabilir miyim? Arabayı alabilir miyim?
Rüzgar oğlum yeter ya, ehliyetin yok senin daha ya. Hem önümden çık, maçı izleyemiyorum ya. Tamam bu son olsun ama, tamam mı? Alabilirsin ama son olsun.
Teşekkür ederim baba, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bak Rüzgar sakın kaza falan yapayım deme ha. Küllahları değişiriz ona göre.
Yok yok baba, merak etme, teşekkür ederim.
Rüzgar nereye gidiyorsun? Yemek hazırlıyorum ben, akşam yemeği. Gitme bir yere bu vakitte.
Ya anne, arabayla turlayacağım biraz. Babam izin verdi. Yemeğe yetişeyim, merak etme.
Rüzgar sen de baban gibisin ha. Babanın huyunu kapmışsın, hiç benden huy kapmamışsın ya. Git ne halin varsa gör Rüzgar, git.
Tamam anne, görüşürüz. Kendine iyi bak. Haydi ben geleyim de araba süreyim. Babam çok zengin ya. İyi ki bu kadar zengin ya. Şu arabalara bak ya. Lamborghini var, B M W var, beyaz Lamborghini var. Aha bak, en sevdiğim arabam Mustang'im burada. Şuna bak şuna. Cillop gibi cillop.
Siz burada kalın da biz şehri ele geçirelim Granny kardeşimle.
Ulan Rüzgar, ne yapacağız ya? Burada kilitli kaldık, kapı
Sen de bittin oğlum.
<laughs> Kerem komiser özür dilerim lan ama bir daha yapmayacağım ya. Keşke gelmeseydin de.
Geleceğim tamam mı? Merak etmeyin, hemen yanınızda olacağım. Bebek
Çocuklar, ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Hüsamettin, ne yapıyorsun sen? Kerem komiser nerede?
Kerem komiser yok artık. Siz de yoksunuz. Artık bu şehir bizim. <laughs> Burası artık büyülü kapı. Büyülü kapılardan ancak büyülü adamlar geçer. Siz oradasınız. Çıkamayacaksınız. <laughs> Haydi ben gideyim bari. Şehrin geri kalan kısmını ele geçireyim. Konuşmayı kes lan. Konuşmayı kes. Haydi siz burada kalın da biz şehri ele geçirelim Granny kardeşimle.
Ulan Rüzgar, ne yapacağız ya? Burada kilitli kaldık, kapı gerçekten açılmıyor ya. Hadi bakalım gideyim bakalım. Ha, orada telefon var, yaşasın yaşasın. Rüzgar, bu bebek askerin numarası neydi biliyor musun?
Ne oluyor lan, ne oluyor? Bana niye silah çektiniz lan siz?
Rüzgar, artık sen bizim esirimizsin. <laughs> Buradan bir yere kaçamazsın. Bir başkanın isteği doğrultusunda yapıyoruz biz bu işleri Rüzgar.
Abi, abi özür dileyim abi, ben size bir şey yapmadım ki ya. Niye kaçırıyorsunuz beni? Ellemeyin bana.
Seni baban çok zengin diye kaçırıyoruz biz. Rüzgar Efendi, seni kaçıracağız ki babandan para alalım.
Abi yapmayın abi, lütfen yapmayın abi. Babam istediğinizi verir size, istediğinizi
Zaten istediğimizi verecek baban oğlum, istediğimizi verecek, vermek zorunda, oğlunu kaçırdık. Haydi askerler, gidin şunu alın bakalım.
Abi gelmeyin üstüme abi.
Rüzgar yapacak bir şey yok evlat, artık sen bizim malımızsın. Ulan benim çocuklar iyi iş çıkarttı. Şimdi bu zenginden isteyeceğim para çok yüksek miktarda olmalı. üç bin, beş bin, üç yüz milyar para isteyeceğim ondan. Gelin içeri gelin. Efendim rüzgarı kaçırdık biz. Yürü lan rüzgar, yürüsene oğlum hadi. Zenginden parayı aldıktan sonra sizin hesabınıza paraları yatırırım, merak etmeyin. Peki efendim peki. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sana sonsuz güveniyorum ben. Yardımımıza ihtiyacın olursa bir telefon uzaktayız. Biliyorum kötü hırsız, biliyorum. Teşekkür ederim her şey için. Haydi güle güle.
Ya bey bu çocuk nerede kaldı ya? Yemeği de gelmedi. Bir çıktı gelmedi. Acaba polisler mi yakaladı bunu?
Gelir birazdan gelir, merak etme.
Ya sen de çocuğun hakkında hiç meraklanmıyorsun ya. Veriyorsun her şeyi veriyorsun. Şımartıyorsun bu çocuğu sonra gelip benim başıma patlıyor ya.
Bir tane oğlum var. İstediğimi yaparım, Allah Allah. O zaman iki üç tane daha çocuk yap sen. Onlar şımartmayın bunu tek başına.
Seninle tartışmaya giremem hiç ya. Hiç giremem ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Girme zaten, girme, Allah Allah. Lan telefonum çalıyor ya. Hey Siri, şu telefonu açsana.
Alo. Zengin üç bin beş bin üç yüz dolar getireceksin, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Oğlumu mu kaçırdın sen? Seni öldürürüm he. Kötü mafya. Getir lan oğlumu bana, getir.
üç bin beş bin üç yüz bin dolar getirirsen getiririm zengin.
Tamam tamam getireceğim, merak etme getireceğim.
O zaman bir şey yapmadım zengin, bir şey yapmadım.
Oğlum oğluma ne yaptın?
Sadece aşağıda bekliyor seni. Paraları verirsen oğlunu alırsın.
Oğlumun başına bir şey geldiyse seni bitiririm, tamam mı?
Paralar nerede zengin? Paraları göster bana. üç bin üç yüz beş dolarımı versene bana.
Demek paranı istiyorsun he? Ulan sen ne kadar salaksın biliyorsun değil mi?
Neden öyle dedin ya, neden? Ben çok akıllıyım bak. Oğlunu kaçırdım, senden para alıyorum.
Sen dedin ya kimseyi çağırma diye. Çok iyi yaptım, kimseyi çağırmadım.
Arda'nın sesi değil mi ya? Nereden geliyor bu? Evet be evet, Arda'nın sesi bu. Zengin oldum diyor galiba. Ne diyor bu çocuk ya?
Anne baba artık evde zeytine kafa atmayacağız. Karnımızı kurtlar kemiğmeyecek. Artık dünyanın en zengin insanı benim ben. Lop. Haydi bakalım. Alalım da kız tavlayalım biraz şu arabayla. Oh oh ne güzel. Çok iyi ya. Gidip Arda'yı alsam mı acaba ya? He, alayım alayım onu da gezdireyim ya. Şu şarkıyı da çok seviyorum çok. Gidelim bakalım buradan dön sağa. Hoppa. Ulan ulan inşallah Kerem komiser görmez beni. Lan yavaş git lan lan araba ne oluyor? Allah Allah. Koyalım şunu da biraz. Dönmüyor araba tam da ya.
Geliyorum tamam. Haydi. Belki uyanırız bir sahilde.
Bakalım bakalım rüzgar çıkıyor mu? Ha? Rüzgar çıktı. Evet, demek ki arabasını arabaya da bindi. Tamamdır. Rüzgar galiba çıkıyor evden şu an. Ha? Bakalım bakalım çıktı mı rüzgar? Evet evet rüzgar çıktı. Tamamdır. Arda'nın yanına gidecek herhalde. Hızlıca gidip efendime haber vereyim de onun önünü kessin. Efendim efendim. Alo alo efendim. Rüzgar harekete geçti. Arda'yı almaya gidecek herhalde efendim. Tamamdır tamamdır. Aferin sana hırsız, aferin. Sağ olun efendim, sağ olun. Beyler rüzgar geliyormuş. Herkes yerine geçsin bakalım. Tamam efendim, tamam yerindeyim. Ben de yerindeyim efendim, ben de. Aha rüzgarı gördüm sanki geliyor.
Ya bu ses de çok güzel ya, çok güzel ya.
Ha? Bak onlar ne oğlum? Bunlar ne yapıyor lan? Bana silah çekmişler oğlum. Oğlum durun dur la araba dur la dur la dur la.
Oğlum niye silah çektiniz bana? Etmem lazım.
Ben onları hallederim. Ben zaten çatıdayım.
Sen bizi kurtar tamam mı? Sen onları, sen bizi kurtar, onların icabına bakarız.
Tamam tamam. Bir şey olursa arayın beni. Haydi görüşürüz.
Granny, Granny. Tüm şehir bize kaldı dostum. Tüm şehir bize kaldı. Haydi şu hastaneyi parçalamaya ne dersin? Hastaneyi yıkalım, oraya yeni karargah bölgesi yapalım.
Mantıklı dedin, mantıklı. Gidelim yıkalım şu hastaneyi. Hüsamettin. Ulan Hüsamettin hadi gel gel gidelim kıralım şu hastaneyi yıkalım.
Haydi Granny başlayalım o zaman. Sen oradan dök, ben buradan dökeyim. Haydi kır Granny, kır Granny, yıkalım. Bu şehir artık bizim.
Yaşasın. Bu şehir artık bizim, bizim bu şehir. İşte bu. Her yeri yıkıyoruz.
Ölüm olacak ölüm. Gel bakalım şimdi buraya.
Anneciğim. Ulan ne kadar doğru konuştun sen zengin. Lan ben harbi salakmışım ha. Lan özür dilerim lan, bana bir şey yapma lan, oğlum aşağıda işte ya. Dokunma bana.
Oğlumu kaçırmadan önce düşünecektim bunu oğlum. Oğlumu kaçırmadan önce.
Zenginle mi görüşüyorum?
Kim o bey? Kim o kim?
Bilmiyorum hanım, bilmiyorum. Bir sus da konuşayım şu adamla. Evet benim zengin, buyurun.
Zengin, ben kötü mafya. Oğlun elimde. Oğlunu istiyorsan üç bin beş bin üç yüz dolar getireceksin, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Oğlumu mu kaçırdın sen? Seni öldürürüm he. Kötü mafya. Getir lan oğlumu bana, getir.
üç bin beş bin üç yüz bin dolar getirirsen getiririm zengin.
Tamam tamam getireceğim, merak etme getireceğim.
O zaman bir şey yapmadım zengin, bir şey yapmadım.
Oğlum oğluma ne yaptın?
Sadece aşağıda bekliyor seni. Paraları verirsen oğlunu alırsın.
Oğlumun başına bir şey geldiyse seni bitiririm, tamam mı?
Paralar nerede zengin? Paraları göster bana. üç bin üç yüz beş dolarımı versene bana.
Demek paranı istiyorsun he? Ulan sen ne kadar salaksın biliyorsun değil mi?
Neden öyle dedin ya, neden? Ben çok akıllıyım bak. Oğlunu kaçırdım, senden para alıyorum.
Sen dedin ya kimseyi çağırma diye. Çok iyi yaptım, kimseyi çağırmadım. Sana ben tek başıma yeterim oğlum, tek başıma. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Paralarını vereyim mi sana he?
Ver tabi, ver ver.
Al bak sana paraların. <laughs> Oğlum sen salaksın. Oğlumun yerini söyledin. Paraları da vermeyeceğim sana. Senin sonun ölüm olacak, ölüm. Gel bakalım şimdi buraya.
Anneciğim. Ulan ne kadar doğru konuştun sen zengin. Lan ben harbi salakmışım ha. Lan özür dilerim lan, bana bir şey yapma lan, oğlun aşağıda işte ya. Dokunma bana.
Oğlumu kaçırmadan önce düşünecektim bunu oğlum. Oğlumu kaçırmadan önce. Gel bakalım şimdi sen buraya. Al lan al al al. Ulan al sana lan, vurma lan sen bana, al sana Teslagan. İşte böyle, işte böyle ölürsün oğlum. Oğlum Rüzgar geliyorum oğlum.
Tamam gidiyorum gidiyorum, özür dilerim özür dilerim. Hayır ya hayır ya, neden elmaslarım yok benim, elmaslarım gitti. <laughs> Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz Minecraft Hakan ailesi. Bay bay.